Evet arkadaşlar, hangi şehrin yemeğisini yapacağız? Bakalım bana ne çıkacak. Evet, güzel bir şey çıkar inşallah. Çökertme kebabı Muğla, çok severim. Oley. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bakalım ne çıkacak. Tahinli piyaz Antalya. Sevmiyorum. Evet, üçüncü tur. Hangi şehrin yemeğisin? Evet, bakıyoruz. Hadi. Peynir tatlısı. Çok severim gerçekten. Peynir tatlısı. Evet, devam ediyoruz dördüncü turla. Evet, güzel bir şey çıksın. Adana kebap. Adana. Severim gerçekten. Yerimde. Biraz acı olsa da güzel bence tadı. Evet arkadaşlar, beşinci turla karşınızdayız. Bakalım ne çıkacak bu sefer. Evet. Maraş dondurması. Aa, süper. Yes be, çok iyi. Of. Evet arkadaşlar, altıncı turla devam ediyoruz. Bakalım. Etli ekmek Konya. Gerçekten severim. Ben Afyonluyum ve Afyon'da da çok yapılıyor. Severim. Evet, biraz daha devam ediyoruz. Bakalım ne çıkacak. Hmm, bakalım. Katıklı dolma. Bitlis. Hiç bilmiyorum. İçindekine baksak. Üstünde yoğurt var. Evet. Şimdi bir daha yapıyoruz. Bakalım. Höşmerim. Oo, çok severim. Gerçekten, gerçekten bayılırım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz hangi şehrin yemeğine. Hadi bakalım ne çıkacak. Evet. Mantı Kayseri. Çok seviyorum arkadaşlar. Güzel. Evet arkadaşlar, son tur. Şimdi sonuncu yemeğimiz neymiş? Bakalım. Çekme elma Kastamonu. Severim helvayı. Hatta ben ilkokulda beslenmeme helva falan götürüyordum.